Merhaba arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Açık üretim liseleri Türk Dili ve Edebiyatı 6 dersinin soru çözümünü yapacağız. Sizler de videomuzu takip ederek bizimle birlikte soru çözümü yapabilirsiniz. Soru çözümü videolarımızı deneme sınavları soru çözümü oynatma listemize yüklüyoruz. Buradan diğer derslerin videolarına da ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi hemen Türk Dili ve Edebiyatı 6 dersinin soru çözümüne geçelim. Soruları bu şekilde ekrana getirdikten sonra soruları bizler okuyoruz. Soruları okuduktan sonra soruları çözmeniz için size 10 saniye kadar süre veriyoruz. 10 saniye sonra sorunun doğru cevabını açıklıyoruz. Bu sayede sizler de soru çözümüne katılmış oluyorsunuz. Videomuzu takip ederek soru çözüm yapmış oluyorsunuz. Sınava hazırlık yapmış oluyorsunuz. Birinci sorumuz ekrana zaten geldi. Hemen okuyalım. 1950-1980 yıllar arasındaki romanlarda hangi konunun işlendiği söylenemez? A şıkkı Türkiye'den Almanya'ya göç eden insanların yaşadığı sıkıntılar, B şıkkı 27 Mayıs ve 12 Mart siyasi olayları, C şıkkı Osmanlı padişahlarının biyografik hayat hikayeleri, D şıkkı köy ve köylü sorunları Verdiğimiz 10 saniye süre size kısa geliyorsa, bizler soruyu okuduktan sonra videoyu durdurun. Soruyu tekrardan detaylı inceledikten sonra sorunun doğru cevabını bulduktan sonra tekrardan videoyu oynatıp sorunun doğru cevabına bakabilirsiniz. Verdiğimiz süre size kısa geliyorsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu sorunun doğru cevabı C şıkkı Osmanlı padişahlarının biyografik hayat hikayeleri olacaktı. Sorunun doğru cevabı Sorunun doğru cevabı C şıkkı geçelim ikinci soruya. Cumhuriyet dönemi romanının 1960 sonrasında gösterdiği en belirgin değişim aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı köy enstitülü yazarların artmasıyla köy romanlarının tamamen ortadan kalkması B şıkkı roman yazma yöntemlerindeki çeşitlilik ve yeni anlatım tekniklerinin ortaya çıkması C şıkkı yalnızca bireysel ve psikolojik konulara odaklanması D şıkkı Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemine dair eserlerin çoğalması. Sorunun doğru cevabı B şıkkı. Roman yazma yöntemlerindeki çeşitlilik ve yeni anlatım tekniklerinin ortaya çıkması olacaktı sorunun. Doğru cevabı. Alt tarafta açıklamalarda olacak soruların onları da okuyun. Üçüncü soruyu okuyalım. Kral ölünce yeni kralı seçmek için halk sandığa gitti. Cümlesindeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı gereksiz kelime kullanımı. B şıkkı mantık ve sıralama yanlışlığı. C şıkkı anlam belirsizliği. D şıkkı deyim yanlış kullanımı. Bakalım sorunun doğru cevabına neymiş bu anlatım bozukluğuna neden olan? B şıkkıymış sorunun doğru cevabı mantık ve sıralama yanlışlığıymış. Geçiyoruz sıradaki soruya. Roman türünün ilk başarılı örneği kabul edilen ve Miguel Cervantes tarafından yazılan eser hangisidir? A şıkkı Robinson Crusoe, B şıkkı Yaşlı Adam ve Deniz, C şıkkı Gulliver'in Gezileri, D şıkkı Don Quixote. Dördüncü sorunun doğru cevabı nedir? Gelsin. D şıkkı Don Quixote'muş arkadaşlar. Roman türünün ilk başarılı örneği olarak kabul edilen Don Quixote'muş. Geçtik. Beşinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? A şıkkı bu konuyu etraflıca ve geniş bir şekilde ele aldık. B şıkkı öğrencilerin çoğu sınavda başarılı olmuştu. C şıkkı kitap okumak insana farklı dünyaların kapılarını açar. D şıkkı sanatçı bu eserinde toplumsal sorunlara değinmiş. Beşinci sorunun cevabına bakalım. A şıkkıymış. Bu konuyu etraflıca ve geniş bir şekilde ele aldık gereksiz kelime kullanımından dolayı anlatım bozukluğu olan cümle A şıkkıymış arkadaşlar. Alt tarafta açıklaması da var. Altıncı soruya geçtik. Abbas Sayar'ın tanınmasını sağlayan eseri aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Çelo B şıkkı Yılkı Atı C şıkkı Can Şenli D şıkkı Dikbayır Abbas Sayar'ın tanınmasını sağlayan eseri neymiş gelsin B şıkkıymış Yılkı Atı Kitabınızda yıl anlatan bir örnek de zaten var. Kitaplarınızda çalıştıysanız arkadaşlar soruları yaparsınız. 7. soruya geldik. Kesinlik bildiren bir kelime ile olasılık bildiren bir kelimenin aynı cümlede yer alması hangi tür anlatım bozukluğuna yol açar? A şıkkı anlam belirsizliği, B şıkkı mantık ve sıralama yanlışlığı, C şıkkı anlamca çelişen kelimelerin kullanılması. D şıkkı kelimenin yanlış yerde kullanılması. Bu sorunun doğru cevabı nedir? Hemen bakalım. C şıkkıymış anlamca çelişen kelimelerin kullanılması. Bir cümle içerisinde kesinlik ve olasılık bildiren iki kelime kullanılırsa anlamca bunların çelişmesinden dolayı anlatım bozukluğuna neden olur. Geldik 8. soruya. 8. soruyu okuyalım. Cumhuriyet döneminde Türk tiyatrosunun batı tiyatrosu düzeyine getirilmesinde büyük katkısı olan ve Darül Bedai'de Türk öğrencilere tiyatro dersi veren kişi kimdir? A şıkkı Necip Fazıl Kısakürek, B şıkkı Muhsin Ertuğrul, C şıkkı Haldun Taner, D şıkkı Adalet Ağoğlu. sorunun doğru cevabı gelsin bakalım. Sorunun doğru cevabı B şıkkı Mosin Ertuğrul olacaktı. Geçiyoruz 9. soruya. 9. soru geldi. Bir eleştirmen bir romanı incelerken sadece anlatım tekniği, tema, olay örgüsü ve semboller gibi unsurlara odaklanıyorsa bu eleştiri türü aşağıdakilerden hangisine girer? A şıkkı sanatçıya yönelik eleştiri. B şıkkı topluma yönelik eleştiri, C şıkkı eseri konu alan eleştiri, D şıkkı tarihsel eleştiri. Sorunun doğru cevabı gelsin bakalım. Eseri konu alan eleştiriymiş arkadaşlar bu sorunun doğru cevabı. Geçtik 10. soruya. 14 tane toplam sorumuz var. 10. soruyu okuyalım. Türk Edebiyatı'nda mülakat türünün ilk örneğini veren sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Ruşen Eşref Ünaydın, B şıkkı Falih Rıfkı Atay, C şıkkı Yaşar Kemal, D şıkkı Nurullah Berk. Sorunun cevabına bakalım. Mülakat türünün ilk örneğini veren sanatçı kimmiş? A şıkkı Ruşen Eşref Ünaydın'mış arkadaşlar. Hemen geçtik 11. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanlarından biridir? A şıkkı Ateşten Gömlek, B şıkkı Yılanı Öldürseler, C şıkkı Çalıkuşu, D şıkkı Kiralık Konak. Sorunun cevabına bakalım. Kiralık konak sorunun doğru cevabı D şıkkı arkadaşlar. 12. soruya geçelim. 12. soru geldi. Burada bir yazar eser eşleştirmesi var. Sınavda da buna benzer soru gelme ihtimali çok çok yüksek. Yazar eser eşleştirmesine dair soru gelme ihtimali yüksek. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Yaşar Kemal İnce Mehmet. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Ankara. Halide Edip adı var. Sodom ve Gomorre. Refik Halit Karay Yaban. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Yanlış olan seçenek hangisiymiş bakalım. D şıkkıymış. Refik Halit Karay Yaban. Yanlış bir eşleştirmeymiş. Refik Halit Karaya değil, Yakup Kadri Kara ait bir romanmış arkadaşlar altta açıklamasında da bilgisi verilmiş. Geçelim 13. soruya. 1950-1960 yıllarında tiyatroya verilen desteğin durdurulması üzerine hangi özel tiyatroyu kurmuştur? A şıkkı devlet tiyatrosu, B şıkkı küçük sahne tiyatrosu, C şıkkı kent oyuncuları, D şıkkı dormen topluluğu. Sorunun doğru cevabı gelsin bakalım. B şıkkı küçük sahne tiyatrosuymuş. Muhsin Ertuğrul'un kurduğu özel tiyatro küçük sahne tiyatrosuymuş arkadaşlar. Geçtik 14. ve son sorumuza. Eleştiri yazılarında nesnellikten uzak kişisel beğeni ve algılara dayalı olan eleştiri türü aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı nesnel eleştiri, B şıkkı okura dönük eleştiri, C şıkkı izlenimsel eleştiri. D şıkkı eseri konu alan eleştiri. Gelsin bakalım sorunun doğru cevabı. C şıkkı izlenimsel eleştiri olacakmış. Bu sorunun da doğru cevabı. izlenimsel eleştiri eleştirmenin kişisel beğeni ve görüşlerine dayanan bir eleştiri türüdür açıklaması da altta yazıyor. Evet arkadaşlar soru çözümümüzün sonuna geldik. Katıldığınız için teşekkür ederiz. 14 tane soru çözdük. Umarım sizler de çoğunu doğru bilmişsinizdir. Türk Dili ve Edebiyatı dersi zorunlu bir ders olduğu için bu dersi sınavda mutlaka başarmanız gerekiyor. Bu dersten muafiyet de yok. Bu dersi mutlaka başarmanız gerekiyor. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin diğer derslerine de soru çözümü deneme sınavları oynatma listemizden ulaşabilirsiniz. Burada diğer dersleri de mevcut. Yine diğer derslerde burada mevcut arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Videoları var. Eksik olan videolar da çok yakında yüklenmiş olacak. Kanalımızı da takipte kalın. Buradan sizlere gerekli olan tüm konularda bilgiler paylaşıyoruz. Hem sınav hazırlık için soru çözümü videoları paylaşıyoruz. Hem de açık lisedeki yapmanız gereken işlemlerle ilgili bilgiler paylaşıyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak takip edin arkadaşlar. Abonelik ücretsiz abone ol butonuna basmanız yeterli. Katıldığınız, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar Türk Dili ve Edebiyatı dersi zorunlu bir ders. Video içerisinde de zaten az önce bahsettik. Türk Dili ve Edebiyatı dersini mutlaka başarmanız gerekiyor. Muaf olamıyorsunuz. Türk Dili ve Edebiyatı dersi için sizlere yardımcı kaynaklar burada hazırladık. Şoper mağazamıza geldikten sonra buradan istediğiniz dersin uzun özetleri ve de deneme sınavları kitaplarını, e-kitaplarını -E alabilirsiniz. Burada tüm dersler mevcut. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin tüm dersleri mevcut. Seçmeliler de burada var. Ayrıca burada Soru Bankası kitapları da var. Türk Dili ve Edebiyatı dersine ait Soru Bankası kitapları da var. Sadece soru çözmek istiyorsanız Soru Bankası kitaplarını alabilirsiniz. Din Kültürü İnkılap Tarihi derslerinin Soru Bankası kitapları da burada mevcut. Bunlardan da dersleriniz varsa alabilirsiniz. Fiyatları da e-kitap olduğu için arkadaşlar çok ucuz, çok uygun. Mesela Türk dili ve edebiyatı 6 dersinde çalışıyorsanız 55 TL'ye bu kitabı alabiliyorsunuz. Kitabın üzerine tıkladıktan sonra hemen al'a tıklıyorsunuz. Sadece şu alanları doldurup ödemeye geçe tıklıyorsunuz ve kitabı hemen satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra satın alma sayfasının sonunda indir butonu olacak. İndir butonuna basarak kitabın içeriğini indirip hemen çalışmaya başlayabiliyorsunuz hızlı bir şekilde kitaplara bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz dersin kitabını buradan hemen satın alıp indirebilirsiniz ve çalışmaya hemen başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kitaplara erişebilirsiniz ve sadece 55 TL'ye istediğiniz kitaba erişebiliyorsunuz. Shopier mağazamızın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Satın aldıktan sonra anında indirip hemen çalışmaya başlayabilirsiniz. Telefonunuza, bilgisayarınıza, tabletinize indirebilirsiniz. İstediğiniz yerden, istediğiniz zaman çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kolaylıkla kitaplarımıza erişebilirsiniz.